Arkadaşlar merhaba. Haftanın ilk günü olan piyasa değerlendirmesine hoş geldiniz. Şimdi bugün e, piyasaları böyle bir e, elden geçireceğiz. Hemen vakit kaybetmeden e, bir dominanslarla başlayalım. E, Bitcoin'le değil de, de direkt bir dominanslarla başlayalım. Şimdi Bitcoin dominansında e, dört saatlik grafikte baktığımızda e, şöyle bir e, mini düşen bir trend oluştu. E, bu trendin altında da e, kalırsak aşağıya doğru devam edeceğiz gibi duruyor. Şimdi altmış nokta kırk sekize kadar gerilemiş durumdayız. Bu noktada e, şurası bizim için bir e, destek olabilir ve yine şurası bizim için bir destek olacaktır. Ta ki şu sarı trende gelene kadar. E, bu sarı trende geldiğimizde de muhtemel senaryoda şöyle bir şey olur diye e, tahmin ediyorum. Şöyle bir şey olabilir. E, şunu da bir rengini değiştirelim belli olması açısından. Yani böyle bir şey olabilir çünkü <clears throat> e, beklediğimiz yükseliş sürecinin e, yıl sonuna kaldığını e, artık söyleyebiliriz. E, bunu da zaten ilerleyen dakikalarda e, konuşuyor olacağız. Şimdi şimdilik dominansta durum böyle. Yani e, şu seviye bizim için önemli. Gördüğünüz üzere zaten şuradan bir dönüş olmuş. E, bu seviyenin üstünde kalırsak tekrar yukarı döneriz. Yine şu seviyeler bizim için önemli. E, şu, şu seviyeler diyebiliriz, hatta uzatmayalım. Ya dönersek tekrar yukarılar konuşuruz ama e, bir düşüş trendine girdik. Tekrar e, altmış bir altmış ikileri görebilir miyiz? Görebiliriz. E, ama <clears throat> şöyle günlükte baktığımızda da hani acaba bir ikili tepe oluştu mu? Hem burada hem burada. Yani artık dönüyor muyuz diyebiliriz ama bence dönüş için henüz erken, çünkü eğer beklediğimiz yükseliş süreci yıl sonuna doğru gelecekse dominans tarafında da e, yukarı doğru hareketlenmemiz olası. E, şeyden devam edelim. U S D T dominansından devam edelim. Şimdi U S D T dominansına baktığımızda da şöyle şuradan e, daha sağlıklı olur. Şimdi burada bir e, mini yükselen bir trendimiz var. Hatta şuradan da alırsak daha güzel olabilir. Şuradaki daha şey mi olur? Evet. Şöyle aldığımızda yani tam da düşen trendin desteğine gelmiş bulunuyoruz. Şimdi bu seviye bizim için önemli. dört kırk üçün altına gelirsek aşağıya doğru devam edebiliriz. Tabii ki e, şöyle alırsak daha iyi olur gibi. Evet. Tabii yükselişlerin devam edebilmesi için bir kere e, U S D T dominansında dört yirmi beşin altına gelmemiz gerekiyor kesinlikle. E, bu seviyelerin altına gelmediğimiz sürece e, piyasada e, düşüş, en azından sıkıcı hareketler devam edecektir diyerek e, Son olarak bir de şeye bakalım. Ben bunu şeye çevirdim. Hep grafiklerin yerleri kaymış. Ee, Şimdi Amerikan on yıllık tahvillerine baktığımızda orada da yine e, gördüğünüz üzere bir düşen trend var. Bu düşen trendi işte geçtiğimiz günlerde kırdı, üstünde kalamadık, tekrar geldik aşağıya. Şimdi bizim için dört kırk sekiz dört kırk dokuz seviyeleri önemli. Seviyelerin altında kalırsak e, Amerikan on yıllıklar aşağıya doğru düşmeye devam edecektir. Bu da bizim için e, pozitif bir veri olur kripto tarafında. Ee, devam edeceğim. Şimdi Bitcoin grafiğine bakalım. Bugün Ethereum hareketli. Ethereum bir e, B T C e, şeyine de bakacağız. Paritesine de bakacağız. Önce bir Bitcoin tarafına bakmak istiyorum. Şimdi Bitcoin'e baktığımızda şöyle, e, yani şuradaki fitillerden aldığımızda düşen bir trendin e, devam ettiğini, işte bu trendin kırılmaya çalıştığını e, görüyoruz. Yani bu tabii ki şey değil. E, hani tamam bunun üstünde kaldık artık dönüyoruz diyemeyiz. Onun için şunu demek gerekiyor. Yani şu seviyeyi kırmamız gerekiyor. Şu seviyeye baktığımızda da güncel olarak yüz bin altı yüz elli seviyeleri. Bu seviyeleri kırarsak tamam döndük diyebiliriz. Ee, ama onun dışında şu an için e, pek de pozitif bir durum yok. Şöyle baktığımızda e, bir şey çıkıyor mu ortaya? Şöyle yok, böyle bir şey çıkmıyor. Şöyle bir şey çıkar mı? Yok. Bu da çok sağlıklı olmuyor. Yani yüz bin altı yüz seviyeleri bizim için önemli. Ee, Bitcoin'de yukarı yönlü, yukarı yönlü hareket etmek istiyorsak. Aşağı yönlü hareket e, gelecekse de bizim için doksan üç seviyeleri önemli. doksan üç bin sekiz yüz seviyelerinin altında kalıcılık, kalıcı kapanış gelirse e, bizi sıkıntıya sokar. Özellikle de şuradaki hareket bizi daha da rahatsız edebilir. Bu da e, şöyle aldığımızda doksan iki bin beş yüz seviyeleri oluyor. Şöyle alırsak da e, güncel olarak doksan iki bin seviyeleri oluyor. Yani bu seviyeler bizim için önemli. doksan ikinin kırılmaması gerekiyor. Özellikle doksan iki kırılırsa bizi aşağıda e, işte şurada bekleyen bir e, destek noktası var diyebiliriz. E, umarım doksan iki kırılmaz. Zaten <clears throat> günlükte baktığımızda da yüz on bir günlük e, hareketli ortalama işte doksan beş K seviyelerinde. Şimdi doksan beş K'nın üzerinde kalırsak olumsuz bir durum olmayacak. E, bizim için doksan beşin altına sarktığımız her an bizim için negatif olmaya devam edecektir. E, şimdi Ethereum tarafı bugün biraz hareketli. E, şöyle bakalım Ethereum'da durum nedir ne değildir diye. Şimdi Ethereum'da şurada bir e, mini düşen trendimiz vardı. Bu düşen trend kırıldı. Böyle üstünde kaldık. Gittik geldik. Velhasıl e, üstüne çıktık. Şimdi biz, bizim için burada yeni bir e, trend oluştu. Şurada e, şu düşen trend kırıldı ve iki bin yedi yüz ellinin üzerinde kaldığımız sürece e, yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Karşımıza ilk direnç iki bin sekiz yüz seviyelerinde çıkıyor. iki bin sekiz yüz seviyelerini geçtiğimiz takdirde iki bin dokuz yüz yirmi beşe kadar yükselişe gidebiliriz. Ethereum'da döndük. Artık yeni yükselişler, yeni A T H'lara doğru gidebiliriz diyebileceğimiz seviye üç bin yüz yirmi sekiz. Tabi psikolojik olarak konuşacak olursak üç bin seviyeleri, ardından da üç bin yüz yirmi sekiz seviyelerini geçmemiz gerekiyor. Şöyle bir e, çizgi çekersek de üç bin yüz doksan seviyeleri, kabaca üç bin iki yüz seviyelerini geçersek e, Ethereum'da yeni e, A T H'ları gidebiliriz. Zaten iki bin yirmi bir yılındaki A T H'ını da henüz yakalamış değil Ethereum. Bu dönemde çok kötü bir performans gösteriyor e, diyerek şeye geçelim. Ethereum Bitcoin paritesine geçelim. Ethereum Bitcoin paritesi de yani işte acaba dip yaptı mı? Günlükte bir bakalım. Ee, bu arada bir su içeyim arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi acaba dip yaptık mı? Geçtiğimiz günlerdeki sert düşüşte işte, e, Ethereum Bitcoin paritesi iki bin yirmi bir yılındaki, yani üç buçuk yıl önceki yere döndü. Tabii fitil olarak kaldı. Acaba buradan, e, artık döner miyiz yoksa, e, bir alt seviyeleri falan kovalayacak mıyız? E, bunu takip edeceğiz. Şimdi şu an yirmi sekiz seksen seviyelerindeyiz. otuzun üstüne, yani sıfır nokta sıfır üçün üstüne, e, atabilirsek kendimizi, e, daha rahat, e, oluruz diye düşünüyorum Ethereum tarafında. O, e, marketin baskılanması biraz daha, e, azalacaktır diye düşünüyorum. Şurada da yine mini bir, e, düşen trendimiz vardı. Bu trendi, e, bugün kırdık. E, bir saniye arkadaşlar. Evet, bir şey mesaj vardı, kusura bakmayın. Ee, evet, ne demiştik? Ee, bu mini trendi kırdık. Şimdi bu trendin üstünde kalıcılık sağlarsak, e, şöyle bir, e, şey çıkıyor karşımıza. Hatta geriden alabilir miyiz? Geriden alırsak çok fazla yukarı çekmemiz gerekiyor. Şöyle aldığımızda bizi yukarıda sıfır otuz, e, seviyeleri bekliyor. İşte bahsettiğim nokta bu. sıfır otuzun üstünde kalıcılık sağlarsak yukarı doğru e, devam ederiz diye düşünüyorum. Şeye baktık zaten. Çok altcoin'lere bakmak e, istemiyorum. Borsa İstanbul tarafına da bakmak istemiyorum. Bir şey yok. Altın tarafı e, yani altın da bayağı bir hareketli. İşte üç bin dört yüz yirmileri gördük. Ama e, ben altın konusunda biraz çekinceliyim açıkçası. Yani yıl sonunda <clears throat> dört bin dört bin beş yüz seviyeleri konuşuluyor ama e, dikkat etmekte fayda var e, diye düşünüyorum. Şöyle bir geri gidebilirsem bir şey vardı. Evet. Yani şurada mesela şunun gibi bir şey olabilir arkadaşlar. O yüzden dikkat edin e, diyebilirim. Bunu e, hükümetin kendisi yapmıştı. Yani e, devlet tarafındaki satışlardan dolayı Euro dolarda işte biz on sekizden onlara falan düşmüştük. O gün tabii ki altın da düştü. Gram altın. E, o yüzden e, altın tarafı çok konuşuluyor. Bu yüzden e, dikkat etmekte fayda var e, diyerek e, devam edelim. Şimdi likidasyonlara bir bakalım. Likidasyon haritasına bir bakalım öncelikle. Likidasyon haritasında <clears throat> işte baktığımızda doksan beş seviyelerinde ciddi bir e, short pozisyonu birikmiş durumda. E, özür diliyorum, long pozisyonu. Şimdi burada e, Bitcoin doksan beşlere gelirse e, bir sürü long pozisyon likit olacak. yirmi dört saatlik grafikte baktığımızda. E, haftalık grafikte bakalım. Haftalıkta durum nasıl? Haftalıkta baktığımızda da doksan sekiz doksan dokuz <clears throat> K seviyelerinde e, ciddi bir e, short pozisyonu e, birikmiş durumda. Yani Bitcoin doksan dokuz yüz K'lar çıkarsa burada ciddi bir e, short pozisyon likit edilecek. E, ama <clears throat> önce bence doksan beşe, doksan beşten doksan dokuza gitmesi e, daha mantıklı gibi geliyor. Tabii e, önce doksan beşe daha yakınız, yani doksan beşi alıp oradan doksan dokuzlara gidebilir. <clears throat> Bunu da takip ediyor olacağız. Şimdi e, E T F tarafına baktığımızda E T F tarafı e, Cuma günü pozitif kapanmıştı. Şimdi bugün e, Amerika borsaları kapalı olacak. Dolayısıyla buraya herhangi bir veri girişi olmayacak. E, yarın takipçisi olacağız. Şimdi <clears throat> neden e, yıl sonuna e, kalıyoruz e, şeyde, rally'de, boğada? E şimdi birçok e, gösterge, birçok e, indikatör hala e, kripto para piyasalarında zirveye ulaştığımızı, e, ulaşmadığımızı bize net bir şekilde söylüyor. Şimdi e, bu verilerden bir tanesi de işte Pi-Cycle Top indikatörü. Şimdi bu Pi-Cycle Top indikatörüne göre biz e, hatta şuradan açarsak daha şey olur. Önce şuradan göstereyim.
Şimdi bu e, indikatöre ba- göre baktığımızda işte yüz on bir günlük hareketli ortalamayla üç yüz elli günlük hareketli ortalamanın iki ile çarpılmışı kesiştiğinde e, zirveye yaklaşıyoruz dedik. Ve boğa e, yüz on bir günlük hareketli ortalamanın üstüne çıktıktan sonra net bir şekilde başlıyor dedik. Şey, özür dilerim, üç yüz elli günlük hareketli ortalamanın üstüne. Şimdi baktığımızda şuraya çıkıştan itibaren çok sert bir yükseliş görmüşüz. E biz hala bunun üstüne çıkmadık. E, en son iki bin yirmi bir yılında çıktık. E, bu seviyeyi henüz görmüş değiliz. Şimdi bu seviyeyi geçmemiz için yaklaşık yüz kırk yedi yüz kırk sekiz K seviyelerine yükselmemiz gerekiyor. Altcoin'lerin alt boğanın yaşanması için özellikle Bitcoin'in bu seviyeleri geçmesi gerekiyor dedik. Şimdi bu seviyeleri geçtiğimizde de işte bu iki verinin kesişiminde tahmin eden indikatörümüz de bu indikatör. Şimdi bu indikatör bize diyor ki e, bu kesişim bir Ocak şey özür diliyorum yirmi yedi Ocak iki bin yirmi altıda gerçekleşecek. Yani on bir ay sonra gerçek, gerçekleşecek. Tabi buradaki e, Bitcoin hareketleri buradaki veriyi sürekli güncelliyor, değiştiriyor. Şimdi bunun takipçisi olacağız. E, muhtemelen e, istediğimiz e, yükselişi de boğa senaryosunda yıl sonuna doğru yaşayacağımızı e, düşünüyorum. Şu anda e, tüm göstergelerde e, bunu bize gösteriyor diyebilirim. E, o yüzden biz de ona göre e, stratejimizi, planımızı yapacağız. Şimdi e, bir şeyde e, bir sepet de yaptım bugün kendimce. E, beş altı tane coin ekledim. Onu da e, videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. E, zaten bitti. Çok da e, söyleyeceğim bir şey kalmadı. Son olarak da e, C B B I grafiğine bakacağım. C B B I'de da işte yetmiş dokuz seviyelerinde takılmaya devam ediyoruz. Nihai hedefimiz doksan beş demiştik. Şimdi e, gel gelelim e, sepetimize. Şimdi ben e, özellikle bu sepeti paylaşırken e, bunun bir yatırım tavsiyesi olmadığını e, belirtmek istiyorum. Zaten e, kanalımda paylaştığım tüm eğitimler, videolar olsun. E, bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim şahsi düşünce ve yorumlarımdır. Lütfen e, siz de işlemlerinizi yaparken e, kendi kararlarınızı, kendi riskinizi kendiniz alınız e, diyerek şimdi e, bir sepet oluşturdum e, kendimce. Güzel de bir sepet olduğunu düşünüyorum. Kendim de yatırımlar yaptım, yapmaya da devam ediyorum. E, ortalama işte beklentilerimden falan bahsedeceğim. Şimdi bu e, sepeti ekrana e, getireceğim. Şöyle ortalayayım, şuraya bırakayım. Şimdi e, iki bin yirmi dört yılının dördüncü çeyreğine kadar e, yatırım yapılabilecek bana göre en iyi altcoin sepeti e, aşağıdaki yazmış olduklarım. Şimdi neden bunlar?
<clears throat> Ethereum tarafı e, bildiğimiz üzere e, beklenileni veremedi şu süreçte. E, o yüzden Ethereum tarafında bir patlama olması e, nihai e, hedefim. E, çünkü meme tarafındaki çılgınlıklar da artık sorma, sönmeye başladı. İnsanlar da orada akıllanmaya başladı. Dolayısıyla bu e, Ethereum tarafına pozitif yansıyacaktır. Onun dışında zaten Ethereum E T F'lerinin de stake edilmesi onaylanırsa e, bu da ayrıyeten pasif bir gelir sağlayacağı için, özür diliyorum arkadaşlar. E, Ethereum E T F'lerindeki staking de onaylandığında bu da pasif gelir sağlayacağı için e, Ethereum'a pozitif yansıyacaktır. E, tabii şimdi Solana'ya geçecek olursak Solana'da e, belli bir hype yakaladı. E, zaten Amerika Trump'a yakınlığıyla falan da çok ön plana çıkıyorlar. Şimdi Solana'da tabii ki meme furyası e, bitse de bitmese de tekrar belki bir dalga gelebilir. Ama e, meme furyası devam etse de etmese de Solana tarafında e, bir E T F durumu var. E, E T F'lerin onaylanması e, Solana'yı yukarıya taşıyacaktır. E, Sui ekosisteminde ise e, yani şu düş, son zamanlardaki düşüşte e, çok sağlam kaldığını söyleyebiliriz e, Sui tarafında. Ki özellikle ben e, Sui'nin e, bu denli e, durmasını gerçekten e, çok beğendim. E, hoşuma da gitti. Şimdi bir telefon var, sürekli arıyor, meşgule almama rağmen üst üste arıyor. Ee, önemli bir durum var mı acaba? Şöyle bir bakayım. Bir şey yok. Ee, evet, Sui'de de böyle. Şimdi Ondo Finance, e, Trump'ın projesi, e, şirketi e, W L F I, World Liberty Finance, e, Ondo'ya yatırım yaptı. Ondo ile işbirliği yaptılar. E, Trump da şüphesiz e, bu boğa sezonunun, sezonunun öncülerinden olacak. Dolayısıyla Ondo'da e, çok iyi işler çıkartacaktır diye düşünüyorum. Ee, devam edelim. Şimdi e, V L D'den önce, WorldCoin'den önce Optimism'den bahsedeceğim. Şimdi Optimism Layer iki projesi Ethereum'a bağlı. Şimdi Ethereum hareketlendiğinde e, Optimism'da Optimism de Ethereum'a e, eşlik edecektir diye düşünüyorum. Biraz optimizmle e, duygusal bir bağım e, <laughs> olabilir. E, belki biraz da o yüzden yazmışımdır. Seviyorum. Yıllar önce de yatırım yaptım. E, tutuyorum. E, onun dışında tabii onun da çok güzel e, özellikleri var e, kendi tabanında. Ama Ethereum gittiği sürece Optimism da e, eşlik edecektir diyerek son olarak WorldCoin'e, World Finance'a geçmek istiyorum, V L D. Şimdi V L D e, bildiğiniz üzere e, sahibi işte Sam, Sam neydi bilmem, yapay zeka e, ChatGPT'nin kurucularından. E, işte bunlar geçen gün Elon Musk'la e, bir Twitter'da tartışma falan oldu. İşte Elon Musk e, ChatGPT satın alabiliriz dedi. Sonra Sam de e, yok biz e, şeyi alabiliriz, e, Twitter'ı, X'i e, alabiliriz. Birbirlerine para teklif ettiler. Alaycı konuşmalar falan, her neyse. Şimdi Çin'in, e, özür diliyorum, Amerika'nın e, Çin tarafındaki e, işte vergilendirme muhabbetleri falan, DeepSeek hype'ı e, ne kadar e, yükseğe çıkmış olsa da hype bence o tarafta söndü. ChatGPT tekrar ön plana çıkmış durumda bana göre. Dolayısıyla e, yapay zekanın yükseldiği bir ortamda V L D de bu yükselişe e, eşlik edecektir diye düşünüyorum. E, ortalama, yani benim ortalama bu sepetten beklentimde e, dört x diyebilirim şahsım adına konuşacak olursak. Ethereum'da işte sekiz bin on bin dolar bandı. Solana'da e, altı yüz sekiz yüz bandı, işte bin dolarlar falan konuşuluyor E T F'lerden dolayı. Olabilir. E, ben olmaz demiyorum. Sui tarafında e, işte <clears throat> on iki on beş e, dolar bandı. Tabii daha yükseğe de çıkabilirler. Ben e, bu seviyeleri söylediğimde buraya kadar çıkacak diye demiyorum. Benim şahsi beklentilerim. E, yine Optimizm'de de e, dört dolar, beş dolar e, seviyeleri çok rahat bir şekilde gelecektir diye düşünüyorum. Ondo ve V L D'de tabii e, biraz daha e, yukarı yönlü hareketler bekliyorum. E, biraz daha ortalama e, altı yedi x potansiyeli e, bana göre var, e, gerçekçi olmak gerekirse. E, ama ben ortalamasına dört x, hadi bilemedin, e, beş x diyebilirim e, bu sepet için. İşte şu andan itibaren e, konuşuyoruz. E, beş bin, e, on bin dolar yatırım yaparsak beş x elli bin dolar. İşte yaklaşık yedi sekiz aylık, dokuz aylık bir süreç olacak bizim için. E, tabii herkesin kendi kararı, kendi e, riski. Ben sadece e, şahsi düşüncelerimi paylaşmak istedim. Tekrar da belirtiyorum. E, bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece e, kendi yorum e, ve analizimdir. E, diyerek e, bitirelim arkadaşlar. Çok e, başka da diyeceğim bir şey yok. Zaten hacimsiz bir gün. E, çok da hareket yok. Biraz Ethereum hareketlendi. E, altcoin'lere baktığımızda yani yüzde beşlik falan hareketler var ama çok bir şey yok. E, Ethereum tarafı, Bitcoin tarafı sakin devam ediyor. Ethereum tarafı biraz hareketli. Ee, önemli bir e, durum olursa da yine konuşuyor oluruz zaten. Ee, biliyorsunuz çok uzatmayı da sevmiyorum. Ee, durum bu arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, beni e, X hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Gerçekten e, ben de kendi nezdimde, kendi çabalarımla sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Bu bilgileri verirken de e, size herhangi bir e, reklam veyahut da e, başka bir şey sunmuyorum. Kendi çabalarımla, işte kendi tecrübelerimle size e, bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. E, dolayısıyla e, sizden tek beklentim kanalıma abone olup beğeni yapmanız. E, yapmazsanız da canınız sağ olsun, önemli değil. E, bu kadar yani, fazla da uzatmayayım o zaman. Ee, kendinize iyi bakın. Çarşamba günü e, bir aksilik olmazsa görüşürüz. Ee, belki yarın da görüşebiliriz. Bilmiyorum. Yarın zamanım olursa bir e, video çekebilirim. Veyahut da bir canlı yayın yapabiliriz. Ee, ama e, olmazsa çarşamba günü inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.